Merhaba arkadaşlar. Özellikle yeni halka arzlarda halka arza katılıp katılmama kararımızda önemli etkeni olan bir noktada katılım endeksi. Biliyorsunuz katılım endeksi aslında dini hassasiyeti bulunan, hani aslında o şirketin dini kurallara ne kadar uyduğunu gösteren bazı kriterleri göz önünde bulundurarak katılım endeksine uygun olup olmadığını belli eden bir uygulama aslında. Son halka arzlarımıza baktığımızda çoğunlukla ben hatırlıyorum halka arzlara girerken işte çok kişi yorumlarda katılım endeksine uygun mu değil mi? Zaten bu onaylı izahnamede belli oluyor arkadaşlar. Bazı belgeler var. Bu belgeler doldurulup onaylanınca aslında o şirket katılım endeksine uygun olup olmadığını belirlemiş oluyor. Peki bu katılım endeksi kriterleri neler? Daha önce de kanalımızda aslında sizlerle paylaştık ama bir de tekrar hani soranlar için, katılım endeksine niye uygun olup olmadığını soranlar için buradan tek tek açıklayalım istiyoruz. Alkollü içki üretim ve ticareti yapan şirketler katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Tıbbi gayeler dışında uyuşturucu maddelerin üretim ve ticaretini yapanlar katılım endeksine uygun değil. Kumar ve kumar hükmündeki faaliyetler katılım endeksine uygun değil. Domuz ve mamullerinin üretim ve ticaretini uygulayanlar katılım endeksine uygun değil. Faizli finans işlemleri katılım endeksine uygun değil. Para ve para hükmündeki varlıklar arasında yapılan vadeli işlemler katılım endeksine uygun değil. Ahlaka ve İslami değerlere aykırı yayıncılık katılım endeksine uygun değil. İslami değerlerle bağdaşmayan eğlence, otel, faaliyetler katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Çevreye ve canlılara büyük zarar olan faaliyetler katılım endeksine uygun değil. İnsan fıtratını değiştirmeye yönelik biyolojik genetik faaliyetler katılım endeksine uygun değil ve son olarak sağlığa zararlı tütün üretimi yapanlar, tütün ürünleri üretimi yapanlar ve ticaretini yapanlar katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya onaylı izahname bilgilerinde işte bazı şirketler bunların hiçbirini yapmıyor ama yine de katılım endeksine uygun değil olarak işaretlenmiş. Arkadaşlar bunun için şirket kendisi başvuruyor diye biliyorum. Başvuru yapmıyorsa eğer katılım endeksine uygun olmadığı ortaya çıkıyor. Çoğunlukla işte faiz geliri, faiz gideri olanlar, banka kredisi alanlar, faizle işlem yapanlar aslında katılım endeksine uygun değildir demek genel olarak olumludur. Genel olarak doğrudur desek yeridir arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.